Ceren. Ne olmuş biliyor musun annem? Anneciğim buraya Tom gelmiş.
Ama nerede?
Bana bak. Tom gelmiş buraya anneciğim, bizi takip ediyor. Ne yapacağız?
Arkaya gelmiş.
Ceren buraya gel.
Nerede?
Bizi takip ediyor. Tom gelmiş buraya, okula gelmiş.
Anne, o zaman çabuk çabuk parka gidelim. Oraya
Nerede acaba bilmiyoruz ki.
Anne, o zaman parka saklanacak.
Bak anneciğim ya, yolun ortasında dans ediyor ya. Bizi mi bekliyor acaba bu Tom dersin? Yine takip ediyor. Peşimizi bırakmıyor.
Bilmem anne. Evet anne.
Ne yapacağız? Ceren buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ya şaşkın Tom'la karşılaşırsan ne yapacaksın? Evet, ne yapacaksın?
Ben eşek parka gidiyorum.
Parka da gelir Tom. Bence parka da gitmeyelim. Ceren eve gidelim. Gel buraya, gel yanıma gel. Bak bak bak, gördün mü? Bak buraya da gelmiş Ceren. Bak bak Ceren. Gitme o tarafa, bak burada dans ediyor bak. Gördün mü? Gel buraya. Hadi koş çabuk Ceren, hadi koş çabuk gidelim anneciğim hadi. Ya bu şaşkın Tom her zaman peşimizden geliyor Ceren ya. Nereye gitsek arkamızda dem anneciğim. Hemen çabuk çabuk.
Arkada mı? Arkada geliyor.
Evet ya. Eve gidiyoruz, eve geliyor. Dışarı çıkıyoruz, dışarı geliyor ya Ceren. Ne yapacağız biz bu Tom'la? Bu şaşkın Tom'la ne yapacağız biz?
Anne, anne.
Efendim?
O zaman Tom'u nereye koyacak bu Tom'u?
Evet. Bilmiyoruz ya. Bu Tom'u nereye koyacağız? Ben de bilmiyorum. Ceren bu bizi takip ediyor. Tom bak karşıda duruyor bak. <gasps> Ne yapacağız?
Kapatın.
Bizi takip ediyor ya. Bu evimize mi gelmek istiyor acaba?
Evet anne.
Parka gidersek oraya da gelir ya bu Tom. Ceren bak bu sefer de yolun ortasına geçmiş dans ediyor ya. Bak bak gidiyor bak.
Bak gidiyor.
Ya bu nasıl yaramaz bir kedi ya. Şimdi araba çarpacak kendisini.
Evet çarpı zaten.
Yolun ortasına geçmiş orada dans ediyor ya. Geç bu kenarıya geç kedi ya.
Eski zaten.
Çabuk geç kenarı.
Geç kenara.
Sen orada kal, çabuk biz evimize gidelim Ceren. Çabuk gidelim değil mi? Hadi koş anneciğim koş. Ne yapalım? Hemen gidelim ya biz. Tom'un evi burada mı dersin ya? Nasıl gelmiş buraya? Acaba burada evi mi var Ceren?
Bilmiyorum.
Acaba buralarda evim mi var dersin? Yoksa burada ne yapacak Tom değil mi? Bizi kovalıyor ya Ceren, bizi takip ediyor Tom. Hadi çabuk gidelim.
Anne Tom'u ne yapacak bunda?
Hadi gidelim hadi hadi. Ceren bak evin içine kadar geldi bak. Hadi çabuk gel asansöre binelim ya. Gel çabuk bas. Bizi takip ediyor ya bu. Bak yine geliyor arkamızda bak. Çabuk bas çabuk asansör gelsin. Burada yanımızda hemen. Çabuk çabuk hemen gidelim. Bir de dans ediyor ya yaramaz şaşkın seni.
Hadi anneciğim hadi çabuk koş. Hemen bindik asansöre. Ay sen orada kal. Hadi bay bay. Kapat çabuk asansörü kızım kapat. Ceren. Kurtulduk değil mi o kediden ya? Evet ya yoksa buraya da... Ay Ceren. Asansörün içine de gelmiş. İnanmıyorum. Ya biz bu kediden kurtulamayacak mıyız?
Anne çabuk eve gidelim.
Çabuk hemen içeri girelim hemen. Hemen evimize gidelim ya. Hadi çabuk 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 ya. O da geliyor. Gelme kedi gelme. Kal sen asansörün içinde kal. Ya bak ya bak bak nerede dans ediyor bak ya. Gelme gelme. Hadi Ceren. Çabuk gel eve gel. Çabuk biz evimize gidelim hadi. Koş. Ay orada kaldı. Kalsın orada ya. Biz hemen evimize gidelim. Çabuk. Çabuk Ceren çabuk çabuk çabuk. Sen orada kal. Hadi Ceren girdin mi içeriye anneciğim? Tamam anneciğim hemen kapımızı kapatalım gelmesin. O tam deme. Gelmesin bir daha deme anneciğim. Efendim. Yok eve gelemez kapıyı kapattı.